Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Sadakallahu azim. Ramazan ayı öyle bir ay ki hakkı batıldan ayıran, insanlar için hidayet rehberi olan Kur'an <clears throat> bu ayda nazil olmuştur. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, Ramazan Risalesini okuyorduk ve 5. nükteye kadar gelmiştik. 5. nükte. Ramazan-ı Şerif'in orucu nefsin tehzib-i ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktasındaki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefs-i insaniye gafletle kendini unutuyor. Mahiyetindeki hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur, dağılır et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Adeta polattan bir vücudu var gibi, la yemutane, hiç ölmeyecekmiş gibi kendini ebedi tahayyül eder gibi dünyaya saldırır. Şedid bir hırs ve tama ile ve şiddetli alaka ve muhabbet ile dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Hem kendini kemal-i şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur. Hem netice-i hayatını ve hayat-ı uhreviyesini düşünmez, ahlak-ı seyyiye içinde yuvarlanır gider. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor. Midesindeki ihtiyacını anlar, zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlıyor. Ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk eder. Nefsin firavunluğunu bırakıp kemali acz ve fakr ile dergâh-ı ilahiyeye iltica bir arzu hisseder ve bir şükrü manevi eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Eğer gaflet kalbini bozmamış ise.
Şimdi biz sondan alıp başa doğru gidelim değerli dostlar. Bediüzzaman'ın bir yerde çok güzel bir ifadesi var. Her günahta küfre gidecek bir yol vardır. Yani günahlar kalbi siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı kalpten çıkarıncaya kadar uğraşır. Bu gaflet perdesini sıradan görmemek lazım. Çünkü zaten gaflettir küfre dönüşen. O zaman bir şekilde gaflet perdesini yırtıp asıl bu dünyaya niçin gönderildik? Bizi yaratan niçin yarattı? Bizden beklentisi nedir? Bunu derk etmek, tefekkür etmek gafleti izale eder. Bediüzzaman yine öyle bir ifadesi var. Tefekkür gafleti izale eder. Demek ki tefekkür ettiğimiz zaman gaflet perdesi yırtılıyor. Ama tefekkür etmedin. Allah'ı unuttun, ahireti unuttun, Kur'an'ı hakikatlere sırt döndün. Ne olacak? Bu dünyanın şaşası, debdebesi, şatafatı seni kendisine bağlayacak, kendisiyle meşgul edecek ve dünyayı düşüne düşüne, dünyaya çalışa çalışa aslında benim vücudumun et, kemik, kandan ibaret bir mekanizma olduğunu, polattan, demirden olmadığını unutmuş olacağım. Tamamen dünyaya sarılıp dünyevi işlerde koşturup bu kıymetdar ömrümü kıymetsiz şeylerle telef etmiş olacağım. Ancak böyle bir vaziyetteyken birden Ramazan orucu imdada yetişiyor. Bana niçin oruç tutmam gerektiğini veyahut tuttuğumu hatırlatıyor. Bedenimin demirden, taştan ve polattan olmadığını, et, kemik ve kan gibi basit maddelerden terkip edildiğini, her an başıma yıkılacağını bana hatırlatıyor. O kalınlaşmış gaflet perdemi, o küfre dönüşmek üzere olan o gaflet sarhoşluğundan beni kurtarıp Rabbimle tekrar buluşturuyor. Ahiret çalışmalarıma zemin oluşturuyor ve böylelikle beni ciddi bir tehlikeden alıkoymuş oluyor. Böyle bir oruç rahmet değil de nedir? Cenab-ı Hak hakiki manada oruç tutanlardan, bu hakikatlerin deruni manalarına vakıf olanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.